Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Sizden gelen bir soruyu araştırdım ve olayın aslını görünce inanın ben de şaşırdım. Çünkü kim uyduruyorsa harika bir kurgu yeteneğine sahip. Kanıt olarak koyduğu Jimin'in videosu ise görünce benim de kafamı karıştırdı. Olay şu ki söylenene göre bir fan Jimin'i zorla dudağından öpmüş ve bakarsanız videoda da Jimin ağlıyor ve dudağındaki kırmızı ruj izi dağılmış bir şekilde gözüküyor. Yani bunu gören herkes acaba mı der. Ama videonun orijinali ise bambaşka. Evet, Jimin gerçekten videoda ağlıyor ama üzüntüden veya tacizden sonra değil, tam tersi mutluluktan. Çünkü müzik şovunda I Need You şarkıları ilk kez birincilik kazanmış ve sahnede de gördüğünüz gibi üyeler kendi kendilerine ruj sürüyorlar. İşte bu görüntülerde hemen o müzik şovu bittikten sonraki kamera arkasında yaşananlar. Jimin'imiz o kadar mutlu olmuş ve duygusallaşmış ki o yüzden gözleri dolmuş. Gelelim diğer bir kanıt olarak gösterilen videoya. Burada ise görüntülerde görüldüğü gibi üyelerimiz konser veriyorlar ve Jimin konserde ARMY'lerin yanına doğru yaklaşıyor. Görüntü tam olarak net olmasa da Jimin'in ARMY'yi burada yanağından öptüğü söyleniyor. Yani ARMY'nin Jimin'i zorla dudağından öptüğü falan da yok. Neyse, olay netleştiğine göre derin bir nefes de alabilirim. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.